Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün gece bisiklet sürmeye çıktım. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Şöyle dolaşacağım mahallede. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şimdi 200-300 görüntülenme var. Bir tane abone yok. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Her gün 5-6 tane video atmaya çalışıyorum. Hani onu montajlayıp atması da çok zor oluyor arkadaşlar. Basit değil. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar yani. Bu işler zor. Her gün o kadar video çeke çeke yorulduğum için böyle gece küçük bir vlog yapayım dedim 5-10 dakikalık. İşte şöyle küçük bir vlog. Şöyle biraz basacağım biraz. Arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar çok hoş görüntü onu da bilmiyorum da. Kusura bakmayın. Şuradan döneceğiz. Geriye döneceğiz sokağa. Fazlasını gitmeye annem kızmaz. Arkadaşlar bundan 3-4 gün önce YouTube'a başladım. Yani tabii 3-4 gün önce ben çok bir şey istemiyorum ama yine de yani Ferdi Kadıoğlu ile ilgili bir video koydum. Ondan abone çıkmadı yani. O yüzden biraz fazla abone istiyorum arkadaşlar yani. Yani sadece bir iki videoda abone olunmuş. Onlara baktım analizlere. Sadece bir iki video var. Tamam birazcık susalım, birazcık yol çekeyim. Bu arada arkadaşlar 2'ye 3 kullanıyorum, öneriyorum. Tekerle zor olmuyor mu demeyin. <laughs> Zor. İşte geziyoruz arkadaşlar. Bir yandan da düğünün gazı var. Onun gazıyla geziyorum. Şöyle dönüşler biraz sıkıntı yapıyor da. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sizi seviyorum. 4 abone hiç kim çıktı bilmiyorum. Lütfen geri abone olsun. İhtiyacım var. Kusura bakmayın. Lütfen. Arkadaşlar aboneye çok ihtiyacım var.
Azıcık gaza geldim bastım arkadaşlar da. Hop kedi dur lan. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kediler kavga ediyor. 2 saniye keseyim, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Vites değiştirmem gerekti. Evet arkadaşlar, devam. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bayağı da yüksek. Video yüklemiyorum. O yüzden bir 5 dakikalık yol vlog çekeyim dedim. <laughs> Gidiyorduk. Şimdi devam edelim. Kendimi çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Birazdan da bitireceğim. 5 dakika olsun. Ay sen nereye geliyorsun ki? Öf, neyse arkadaşlar. İşte böyle. Bugün Umut arkadaşımın yanına gittim. Halı sahaya gidiyormuş. O yüzden görüşemedik. Dayı sen de geleceksin ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada çok iyi şoförüm. Kiralık şoför değilim. Kiralık olsak parası da var tabi. 10 günde 2000 lira yeter. Neyse bakalım, yolu çekelim arkadaşlar. Yolda böyle işte. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.